Makineyle çekelim buradan.
Evet. Önce istersen muhtarlık yazısını gösterdim mi bilmiyorum. Vatan Mahallesi muhtarlığındayız şu anda. Sevgili muhtarımız, kendinizi bir tanıtır mısınız muhtarım?
Merhaba, ben Temel Doğru, Vatan Mahallesi muhtarım. beş yıldır muhtarım burada. Şu anda tekrar adayım.
Buradan da duyuralım. Yani adaylığımız devam ediyor inşallah.
Hayırlı olsun. Devam ediyor, devam ediyor inşallah.
Hayırlı olsun. Yaptıklarımız yapacaklarımızın garantisidir diyoruz.
Vallahi muhtarın yapacağı bir şey yok. Muhtar sadece köprüdür.
Evet.
Vatandaştan aldığını yetkili birimlere iletmekle aktarıyor.
Aktarıyor.
Başka bir yapacağı hiçbir şey yok. Yani bazıları vaat veriyor, bunu yapacağım, şunu yapacağım ya.
Hı hı.
Sadece gelen vaatleri, gelen bilgileri yerine ulaştırıp takip etmekle sorumluyuz ve takip edeceğimi söyleyebilirim.
Harikasınız. Tabii Karabağlar'ın derdi çok.
Çok.
Ee, yani yapılacak çok iş var mutlaka.
Evet.
Şimdi bir değişim de oldu burada. Genel bir değişim de oldu. Şimdi biraz önce Abdullah Kaya vardı. Arkadaşlar, seyirciler izliyorlar. Deva Partisi e, başkan adayı şu an. Karabağlar Belediye Başkan adayı.
Sevdiğim bir arkadaş, ilçe başkanıydı burada. Karabağlar ilçe başkanıydı. Defalarca yanımıza uğradı. Hatta defalarca yardım etmeye çalıştı. Sorunlarımızla ilgilendi. Allah yolunu açık etsin diyorum. İnşallah başarılı olacak ve destek olacağız inşallah.
Evet. İnşallah hayırlısı olur e, memleket için, vatan için.
Evet, tabii ki.
Karabağlar'da diyelim ki Abdullah Kaya başkan oldu. En önce onun çözmesi gereken en hızlı problem nedir size göre?
İmar planını çözmesi lazım. Ee, altyapıya önem vermesi lazım. Ee, otopark sorunu çözmesi lazım. Hastane durumu çözmesi, çözmesi lazım. Ee, yaşlı bakım evi yapması lazım. Ee, sonra çocukların e, kreş yapması lazım çalışan ailelere. Ev hanımlarının nefes alması için çocuklarına bakacak yer olması lazım. Yani çok var. Aslında daha bunları sayabiliriz. Ama e, işi de kolay değil. Bunların hepsi bütçeyle oluyor.
Tabii.
Onun için de e, sırayla yapması lazım.
Ee, evet.
İnşallah gelir.
Geçenlerde Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki yerel yönetimlerle e, idari yönetim birbiriyle eş zamanlı çalışmalı, komplike olmalı dedi. Ne düşünüyorsunuz?
E, yirmi senedir birlikteler, niye çalışmadılar ki? Şimdi daha yeni mi aklarına geldi? yirmi senedir birlikte çalışabilirlerdi.
Bu yapılabilirdi diyorsun.
Evet, yirmi senedir çalışabilir. Yani bence yerel yönetimlerin partisi değil. Yerel yönetimler hizmet. Aslında e, Parti üstü insanlara hizmet diyelim bunu. Cumhurbaşkanımız da aslı parti değil de halkım diyerekten herkese eşit derecede davranırsa daha iyi olur.
Ondan da onu bekliyoruz zaten.
Bekliyorum tabii, zaten bir AK Partili vatandaşın Cumhurbaşkanı değil, seksen beş milyon insanın Cumhurbaşkanı.
Mutlaka bir muhtar olarak.
seksen beş milyon insanı eşit davranmalı.
Kesinlikle.
Bir baba çocuklarına sen kısa boylusun, sen uzun saçlısın diye ayırt edemezken Cumhurbaşkanımız da ayırt etmemesi lazım.
Evet. Hı hı.
O şekilde çalışması lazım.
Böylelikle e, en azından hizmetler daha sağlıklı olarak verilebilir.
E, e tabii ki yapılacak hizmetler bugün e, alacağımız hizmet iyi olursa e, vatandaş da ona göre da, da, davranıyor, ona göre değerlendiriyor.
Evet. Ee, siz e, şuna inanıyor musunuz? Yani hizmetleri e, ekonomik durumdan dolayı İzmir Belediyesi düzgün yerine getiremiyor gibi bir durum var. Öyle bir söylen, e, söylem var. Buna inanıyor musunuz?
Vallahi şimdi bugün bir Kayseri'yi alacaksın veyahut da bir e, diğer illere alacaksın.
Yani
Yapılan yollar, yapılan hizmetler öyle. E, bugün İzmir Ege'nin incisi.
kesinlikle.
Yapılmıyorsa, bundan önceki belediye başkanları da vardı, bunda yakınıyordu. Tunç başkanımız da bundan yakınıyor. Gelenler hepsi yakınıyor. İlçelere dahil işte tam hakkımızı alamıyoruz diye. Bunun ben alamıyorlar desem bilmediğim için söyleyemem ama demek ki bir gerçekliği var.
Demek ki böyle bir durum söz konusu olabilir.
Söz konusu çünkü o olmayan yerden, ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyorlar.
Muhtarım, son olarak ne kadar burada seçmeniniz var?
yirmi iki bin seçmenimiz var.
yirmi iki bin seçmen var.
yirmi iki bin, aşağı yukarı yirmi iki bine, yirmi bini sandığa gidiyor. Ve bu sefer e, hepsinin gideceğine inanıyorum.
Ee, hani sandığa gitmeme gibi bir şey söz konusu olmaz diyorsun.
Olmaz, bu sefer hepsi gidecek gibi görünüyor. Çünkü bir yerlere e, ders vermek istiyorlar.
Hmm. Böyle bir halktan böyle bir tepki var.
Halktan öyle bir tepki var.
Yani o da senin onu söylemen de çok önemli gerçekten.
Yani geliyorlar, direkt ben geliyorlar. Söyleyeceğiz bugün işte adan hesap soracağız, yarın beden hesap soracağız diyenler var.
Hmm. Hesap soracağız diye. Ee, peki bir genel olarak son olarak onu da bir sorayım. Ee, İzmir'de genel bir değişim söz konusu olur mu?
Vallahi e, parti ismi vermem de olabilir.
Sizce?
Çünkü şu anki yerel yönetimlerin başında olanlar da büyük bir hata yaptılar.
Hmm. Hmm.
Şu an ya hatasından dönecekler ya da e, o cezayı çekecekler.
Hmm. Öyle bir durum var.
Var.
Öyle bir risk var diyorsunuz yani.
Var.
Anladım. Buradan zaten anlayan anlamıştır muhtemelen. Sevgili izleyenler, bugün Karabağlar'dayız. Vatan Mahallesi muhtarlığındaydık. Muhtarımızla konuştuk. Bence çok hassas, önemli noktalar söyledi. Umarım dikkate alırlar. Bizi takip etmeye devam edin. Abdullah Kaya ile beraberiz bugün. Görüşmek üzere.
Kapısına geldiğim zaman bayanla ilgileniyor.
Hmm.
Ne olmuş da şimdi gelmiş bugün cumartesi günü?
Anladım.
Hiç şu mahallelere bir girdiniz mi? Şu ara sokaklara girdiniz mi? Alt.
Henüz daha girmedik, gireceğiz.
Ah bir girin abicim. Belediye, Karabağlar Belediyesi'ne bağlıyız. Adamı tanımıyorum. Durmadan bana telefonla mesaj atıyor. Falan kanaldayım falan. Ya kardeşim gel bir vatandaş görsün sizi ya. Sokaklar rezillik, kepaze. Bir gelin ya, insanları biraz eğitime sokun. Buradaki insanlar biraz şey yani. Kırşehirli diyorlar, işte Roman diyorlar, bilmem ne diyorlar.
Evet, öyle diyorlar.
O insanları biraz kardeşim biraz çeki düzene sokun ya. Çöp kontörleri. Ya bir rezillik abicim ya. Buranın kamyonları, Karabağlar Belediyesi'nin kamyonları, Karabağlar Belediyesi'nin kamyonları yazın normalde çöpleri topluyorlar ya.
Şöyle abim kamera gör.
Kamyonlar burada çöpleri toplarken pis suları bırakıp da gidiyorlar, biliyor musunuz? Rampa aşağı. Bütün her yer mahalle leş kokuyor. Ya yapmasınlar ya bu seçimden seçimden. Ya, ya yemin ediyorum ya. Muhtarı yeni gördüm ben. Ondan afalladım da ondan durdum.
Hizmet alamıyoruz diyorsunuz yani.
Hiçbir şey yok abicim. Ben C H P'liyim. C H P'li olmaktan gurur duyuyorum ama yazıklar olsun. Bak yazıklar olsun. Hizmet yok. Ya yeni gelen C H P'nin başına.
Evet.
Abicim he, Özgür Özel.
Özgür Özel. Buradan ne söylemek istersen buyur abi söyle.
He, lütfen ya. Ya Karşıyaka Belediye Başkanı'nın Konak Belediye Başkanı olmasını istemiyorum ya.
Evet.
Narlı nereye getirdiniz? Neydi o? Tunç Soyer'i. Adamın yüzünü görmüyoruz.
Seferihisar'dan geldi.
Ha Seferihisar'dan. Adamın yüzünü görmedik. Adam hiçbir hizmet vermiyor. Hiç kimseyle muhatap olmuyor. Kimseyi tanımıyor. Her yerde, oralarda, buralarda geziyor ama biz görmüyoruz. Yani birini alıyor görevden, birilerini destekliyor diye alıyor. Şimdi getirdin adam, daha düne kadar çalışan işçinin maaşını veremiyor. Yapmasın ya. Böyle bir gelsinler İzmir'i cepte yani keklik görmesinler.
Yani şu...
Menemen'e gidiyor.
Evet.
Manisa'ya gidiyor affedersiniz. Kendi halkı orada konuşma yapıyor. Buraya gelen yok. Sizin derdiniz ne? Sorunuz ne? Soran yok. Samimi olarak söylüyorum. Belediye başı şey, muhtarı yeni görüyorum.
Evet. Şimdi belediye başkan adayımız Abdullah Kaya.
Merhaba abicim.
Ee, Abdullah Başkanım.
Abdullah Bey de burada. Abdullah Başkanım, e, bir Karabağlarlı olarak haklı olarak isyan ediyor kendisi.
<laughs> İsyanın büyük.
İsyan çok büyük.
Merhaba abicim. Merhaba abicim.
Merhaba.
Kendisi belediye başkan adayımız.
Ben selamlaştık zannettim, kusura bakmayın. Nasılsınız, iyi
Estağfurullah.
Estağfurullah.
misiniz?
Çok sağ olun. Sizler de iyisinizdir inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Onu dikkat ettim. Arkadaşlar röportaj yapıyordu muhtarımız da. Ben altı senedir burada Vatan Mahallesi'nde oturuyorum. Adamı ilk defa görüyorum.
Muhtarımı diyor ilk defa gördüm diyor.
Muhtarı.
Neden?
Ya geliyoruz buraya, bir bayan oturuyor. Bu koltukta bayan oturuyor. İşimizi bayan hallediyor. İlk defa görüyorum. Muhtar mahallede dolaşması lazım. Milletin, vatandaşın bir sıkıntısı olduğu zaman sorması lazım. Bir görünmesi lazım. Görmüyoruz kardeşim. Şu sahne şey bir girin sokağa. Kontirler, çöpler, pislikler her yerde her yer.
Ama bu muhtardan ziyade belediyenin sorumluluğu.
Evet.
Evet, belediye onu da zaten.
Onu da söylüyorum.
Evet.
Karşımdaki bina vardı. İki katlı yıkıldı bina.
Evet.
Karşıdaki arsa oldu. Arsaya başladılar çöp atma. Geldik dedik ki ya böyle böyle bir sıkıntı var. Biz halledemeyiz belediye. Belediye aradık. Belediye muhatap olmuyor. Neymiş? Gündem yaratacakmışız.
Ha.
Ee, işte röportaj yapacakmışız. Te- telefonlarda paylaşım yapacakmışız. Ancak belediye gelip öyle bir şeyler yapabilirmiş.
Bunu belediye mi söylüyor?
Aynen abi çalışan.
Anında istifa etmeleri lazım bunu söyleyenin.
Aynen.
Yani böyle bir şey olabilir mi başkanım ya?
Biz buna hayret ediyorum ya. Ben bu sıkıntıyı altı senedir burada görüyoruz. Vatandaş olarak yani geliyoruz. Bakın bayan vardı burada. Devamlı bayan oturuyor. Muhtarı daha yeni gördüm ben. Ama tepeden inme bir şekilde muhtar oldu. Samimi olsun.
Başkanım, abimiz e,
Şimdi tabii muhtar da seçimle geliyor ama
Evet.
Karabağların değişmesi gerektiğini anlatıyor.
ee, şimdi Karabağların bize kesinlikle değişmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Evet.
Ama değişimin e, rant tarafından olmaması gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi her iki taraf da Karabağlar'daki iki buçuk üç milyar dolarlık bir ranta göz dikmiş durumda. İnsanların malına çökme dertleri var.
Maalesef. Aynen.
Şimdi niye aday olalım? Arkadaşlarla ilk başta ben benim adaylığım söz konusu olduğunda işimiz gücümüz var, esnafız dedim ama bir taraftan da vicdanımız var. Bunu görüyorsunuz. Buradaki niyeti görüyorsunuz.
Aynen. Maalesef.
Yani milletin malına çökme arzusunu görüyorsunuz. Şimdi bunlara meydanın boş bırakılmaması lazım.
Aynen. Şimdi başkanım özür dilerim.
Bu iyi niyetle biz yola çıktık.
Çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Sözünüzü kesiyorum. Şimdi metrodan, metrodan geldim.
Abi biraz şöyle gelir miyiz? Görüntü açısından şöyle, şöyle alalım.
Hı.
Metrola geldim. Metroda sıkıntılar var. Yemin billahi diyorum metroda abartmıyorum. Belki istif yani insanlar üst üste geliyor. Yani bir şikayet var, bir sıkıntı var ama
Karabağlar'da metro yok.
ya yok yok şimdi Hatay'dan geliyorum.
Şöyle düşünün.
Evet.
Size basit bir örnek vereyim. İki büyük parti şu an aday çıkarıyor ya.
Evet.
Hangisinin adayı Karabağlar'da oturuyor?
Biraz önce onu söyledi.
Evet C H P'liyim. İşte onu söylüyorum.
En basit.
Ben C H P'liyim.
Evet.
Açık açık söylüyorum.
Hangisinin adayı Karabağlar'da oturuyor?
Ama ben de onu diyorum. Ben burada
AK Parti'nin adayı da Karabağlar'da oturmuyor.
aynen.
C H P'nin adayı da Karabağlar'da oturmuyor.
Aynen.
Şimdi bazen bana diyorlar ki, bazen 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 bana diyorlar ki başkan seni görebilecek miyiz?
Maalesef. Başımızdaki de bilmiyor. Hanımına soruyor burası neresi diye böyle şey şeylerde.
Diyorum iş yerim Karabağlar sanayinin içinde, evim Bozyaka'nın ortasında. İstesem de istemesem de günde iki defa bu yolu gidip gelmek zorundayım. Ben buranın adamıyım.
Aynen başkanım.
Yaklaşık otuz yıldır burada oturuyorum. Hangi sokağında nerede ne var ne yok üç aşağı beş yukarı bilirim.
Aynen. Biraz önce onu da bahsettim başkanım, özür dilerim.
Başkanım öyle deyince de diyorlar ki biz liyakatlıyız diyorlar.
Evet.
Yani bizim nerede oturduğumuzun ne önemi var diyorlar
Liyak...
Aynen.
başkanım.
Ne liyakatler.
Karabağlar Belediyesi çöp topluyor kamyonları, sağ olsun geliyorlar topluyorlar. Yazın o affedersiniz karpuz artıkları, pislik artıkları ister istemez sıvı oluşuyor kamyonlarda.
Evet.
O kamyonlarda bizim mahallede boşaltıyorlar. Le, affedersiniz leş gibi kokuyor mahalle.
İnanılmaz. Bunu ilk defa duyuyorum.
Samimi olarak söylüyorum. Samimi olarak söylüyorum. Bu yolları bir görmeniz lazım. Şu eczanenin arasından girin.
Sızıntıları biliyordum ama.
Bırakıyorlar. Yani bile bile nasıl olsa kimse şikayet etmiyor. Kimse gelip burada ilgilenmiyor diye. Kamyondaki biriken pis suları yola bırakıyorlar. Sokaklara bırakıyorlar.
Oradan geçilmiyor sokakta.
Bunlar,
Derdimiz çok
Aynen,
bunlar için
başkanım.
aynen.
bunlar için talibiz.
Derdimiz çok.
Bunlar için desteklerinizi bekliyoruz. Var mı peki Ali Babacan'la Abdullah Kaya ile alakalı sormak istediğiniz?
İnşallah. Yok başkanım, inşallah yok.
Var mı? Bir, bunlar bu işi genelde şey deniyor.
Sizce yapabilir mi Abdullah Bey bu işi size göre?
Babacan da eski AK Partili.
Bence inşallah, yani biraz tanımıyorum da açıkçası da.
Evet. Bundan sonra takip edersiniz inşallah.
Biz yıllardır ha, inşallah takip ederiz, şey yaparız, tekrardan oturup konuşuruz başkanım.
Q R kodu okutursanız direkt benim Instagram'a bağlanıyor onun arkasındaki.
Tamam. Tamam.
E, broşürde de şimdi biz ayrıntılı dünyadaki örneklerini de bir araya getirerek e, yapılabilecek şeyler üzerinde çalıştık. E, yani burada çok ciddi bir emek var. Çok temel anlamda projelendirilmiş vaatlerimiz var.
Allah başkanım.
E, toplumun genelini ilgilendiren konularla alakalı özellikle. Abi gelirim senin çocuğunu işe alırım, oğlunu kızını işe alırımla alakalı değil.
Yok yok, zaten o şekilde gelmeyin bana başkanım.
Ee, ya da ya da işte AK Parti şimdi doksan milyonluk bir bütçe hazırlamış, devlet kesesinden bin beş yüz liralık kartlar dağıtıp oy toplama derdinde. Bizimki ne varsa samimiyette. Sırtımızı ne bir belediye ne hükümete dayamış değiliz. Tek gücümüz samimiyetimiz ve insanımıza olan inancımız.
Sağ olun başkanım.
Peki.
İnşallah şu başımızdaki bir gitsin. Artık o kelimeyi duymak istemiyorum.
Ama ondan daha kötüsü gelmesin.
Aynen, aynen.
Şimdi olayın o boyutu var.
Ama
Bu gitsin ama ondan daha kötüleri gelmesin.
gitsin, hizmet de istiyoruz açıkçası.
Eyvallah. Onun için talibim. Ne sizi cennete götürmeye talibim gibi.
İnşallah. Hayırlısı olsun inşallah başkanım.
Peki, iyi günler diliyorum. Allah iyilik versin inşallah. Nasıl keyifler?
Amin amin amin. Tabii tabii tabii. İyi ya.
Ne diyorsunuz başkanıma?
E Allah hayırlı etsin ya, biz ne diyelim biz babam ya.
Memleket kodere.
Ha?
Di koderi.
İyi Elazığ'ım Elazığ.
Elazığ, Paluy.
Palı değil Perteklim Pertek.
Pertek, Pertek, ne Elazığ'a?
<laughs> Tunceli ya.
Tunceli'ye. He.
Ya bazılar bilmiyordu bu Tunceli nerededir ya diyor.
Yok, sıkıntı yok canım. Tunceli memleketin ortasıdır deseydin ya.
Ya bazı adamlar öyle diyor. Ha?
Tunceli memleketin ortasıdır.
Evet evet diyorlar.
Benim desteğine talibim.
Her şeyin yolunu açık etsin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Yardımcı olsun ya.
Var olasın. Görüşmek üzere.
Hadi güle güle sağ olun ya.